3 Kasım 1924'te meclis toplanır, bir karar alır. Hilafet kaldırılır. 431 sayılı meşhur karar. Kararın, o toplantının tuhaf tarafı, daha tuhaf değil de garip bir tecelli diyelim. Zabıt katibi çok sonraki senelerde Türkiye'nin çok önemli bir ismi Vehbi Koç.
Hı.
Ankaralı Ahmet Vehbi Efendi meclisin zabıt katibi. Ama niye zabıt katibi?
Hı. Okuma yazma bildiği için.
Çünkü devlet o kadar fakir ki okuma yazması yok. Bir, eleman alacak parası yok. Okuma yazma bilen bir tüccarın oğlunu, bir bakkalın oğlunu almışlar. Sen bunları yaz demişler. İki zabıt katibi var. Biri de sonraki öteki celsede, o celsede yok. Hıfzı Veldet, meşhur Hıfzı Veldet Velidedeoğlu.
Hı. O gitti sonra.
Öyle oldu.
Şimdi hep bizde bir söylenti vardı. Çünkü bizde hiç okumadan, yazmadan, sormadan yazıldığı için. Efendim bu oylama sırasında hilafetin, pardon saltanatın sürgüne, hanedanın sürgüne gönderilmesi oylaması sırasında derler. Kadınlar kalsın demiş Atatürk.
Hı hı.
İsmet Paşa hay hepsi gitsin dedi. İsmet Paşa da bu sürgünün asıl sebebi derlerdi. Ben Vehbi Bey'den rica etmiştim rahmetliden. Çok şık bir mektup yazmıştı. Hayır diyordu. Hatta rahmetli Sevgi Gönül kızı Sevgi Hanım getirmişti mektubu. Bunu babam gönderdi diye.
Hı.
Kimse diyor hiçbir görüş farkı olmadı. Zaten oy bir aynı oyu kullandılar. Atatürk de İsmet Paşa da hepsinin gitmesini istemişler diyor.
Hı.
Şeyden.
Yani
Ve o kanun o gece uygulanır. 3 Mart gecesi Halife Abdülmecid Efendi bir Erhan gene şeyi mi devirdi?
O mavi çizgi burada, burada bu şey oldu.
yok yok.
Yok, Erhan şeye vuruyor ayağıyla. Önde ekran var, onu
Yine mi gitti?
LED gitti, LED.
deviriyor. Gene gitti.
Ekran gitmiş.
Efendim Halife Abdülmecid Efendi o gece oğlu, kızı, hanımları ve mahiyetindeki bazı
Bir ay yok yine.
Takılı.
adamlarıyla beraber Semplon Ekspresi ile sınır dışı edilir. Bu.
Hanedan üyeleri gidiyor. Aile üyeleri mi? Hepsi.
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 Kız soyundan gelen 3. nesil tutulmuştur.
Hı.
Çünkü Hanım Sultan gidiyor.
Hanım Sultan var. Hanım Sultan, Sultanzadeler.
Hanım Sultan çocukları isterse kalıyor. Sultanzadeler de gidiyor.
155 kişi değil mi toplam?
Hepsi gidiyor.
155 kişi. Toplam 155 kişi.
Bunlar toplam 72 saat içinde gidiyor ama.
Hayır.
Daha mı uzuyor bir kısmı?
Hayır, hayır.
Bir kısmına bir hafta diyor.
Halife, bir dakika müsaade buyurursanız. Halife, oğlu, kızı, hanımları ve hanımlarıyla beraber o gece.
Hı.
Erkekler 78 saat, 72 saat veriliyor. Fakat gene göz yumuluyor.
Hı.
4-5 gün kalan şehzade var. Hanımlara 10 gün izin veriliyor. Sadece Sultan Murad'ın torunu Fatma Sultan kızamık olduğu için bir ay sonra gitmiş.
Hmm.
Pasaport veriliyor. Şimdi o pasaportlardan mesela bir iki tanesini göstereceğim şimdi size. Getirdim. Hiç elini uzatmayın, ben vereceğim.
Murat Bey, ne olur sadece bir parmağımla dokunsam ne olur?
Hanımefendi hayır efendim, hayır efendim. Bu...
Tarihi bir belge, bir parmak lütfen.
Allah Allah. Hayır, hayır.
Ellerim temiz, yeni yıkadım.
Hiç öyle prensip ben diye açıyorum zaten. <laughs> Temiz olması şey olması mühim
Murat'ın bütün
Hayda.
değil.
DNA'sı orada zaten.
Murat Bey ne olur üstlerine tükürük gelmesin.
Bir dakika müsaade edin. Ben de çok var bunlardan. Çünkü zaten tükürük gelmez.
O zaman bari bir tanesine dokunayım. Bir şey yemeyeceğim ki.
Prensip efendim, prensip icabı. Hayır.
Çok prensiplisiniz maşallah.
Yes, I am.
Ha bu arada Türkçeme de gıcık oluyorlarmış.
Sizde hep söylüyorlar zaten. Hep söylüyorlar.
Yani haklısınız, ben böyle Nişantaşı Etiler kızları gibi fok balıkları gibi konuşmak zorundayım. Falan diye yani.
Nasıl nasıl?
Nasıl konuşmanız lazım?
Ay ben ona dedim ki falan diye böyle R'ler yok, O'lar yok.
Zaten öyle konuşuyorsunuz.
Efendim?
Öyle konuşuyorsunuz, pardon.
Ben hiç öyle konuşmuyorum lütfen.
Böyle konuşmuyor. Fok
İstirham ediyorum.
Şimdi efendim.
balıkları gibiymiş.
Fok balıkları gibi enteresan.
Ama güzel yapıyor.
Kimin nasıl konuştuğunu çok iyi biliyoruz. Benim Türkçeme sataşmasın kimse. Benim annem bir ecnebi olduğu halde aslan gibi Türkçe konuşuyor.
Ay ay. Anneniz konuşabilir.
Ben de konuşuyorum.
Size gelmiş Yunus Emre Bey göndermiş birisi sustursun, sustursun şu kadını diyor.
Ne kadar
İnadına
Ne kadar
nazik
konuş.
demokratınız gösteriyorsunuz.
beyefendi maşallah. Anne baba çok iyi iş yapmış.
Şurada enteresan bir şey, bir mesaj. Hanımefendi babam Türk fakat ben ecnebiyim diyor. Hiç yakıştıramadım diyorlar.
Babam Türk, ben ecnebiyim mi demişim? Annem ecnebi diyorum.
Bir tarafı mecnun.
Ha evet efendim, bakın iyi dinleyin.
Kulak, burun, boğaz.
Şerrin şeyi olmaz. Efendim evet konumuza gelelim. Bir sürgün pasaportu. Şunu arkadaşlar yakından gösterelim. Nereye tutayım? Bu kameraya mı?
Şimdi evet tam alıyor.
Evet. Efendim Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti pasaport cüzdanı. Şimdi açıyoruz. Şimdi devlet o kadar fakir ki pasaport bastıracak, pul bastıracak parası henüz yok. Türkiye bugünler o günlerden geldi. Şimdi şuraya bakın. Bunu çizmişler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'ni çizmişler, Türkiye Cumhuriyeti elle yazmışlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin 5031 sayılı pasaportunu görüyoruz efendim. Şöyle açıyoruz.
Ha, karalıyorlar, yeni devlet adını yazıyorlar.
Efendim, evet. Sabiha Hanım.
Hmm.
Aa,
Fide Vahidettin Efendi. Saltanat kalktığı için Padişah Şehzade Sultan bitmiş.
Sultan kızı.
Vahdettin Efendi'nin kızı Sabiha Sultan dediği Sultan Vahidettin'in kızı Sabiha Sultan.
Pullar
Fakat dur sabret yahu. Efendim şurada bak 72 saat değil 10 Mart 1924'te verilmiş pasaport.
Pullar çok enteresan.
Öyle 72 saat falan yok.
7 gün.
Pulların üstüne ne yazıyor Murat Bey?
Ya müsaade edin yahu, Allah Allah.
Şey enteresan, saray falan yok. Vahdettin Efendi'nin kızı Sabiha Hanım 1899'da doğmuş, Rumeli Hisarı'nda oturuyor diyor. İsviçre'ye gidecektir diyor. Ve pulla şeyler, vizelerin hepsi alınmış.
Hmm.
Fakat en enteresan tarafı görüyorsunuz. Pederin isim ve şöhreti Vahidettin Efendi. Nom du Père Vahidettin Efendi. Efendim, şimdi resmi pullar. Şu pulları yakından çekebilir miyiz arkadaşlar? Şurayı. Heh. Damga pulları. Pullar Vahdettin'in.
Hmm.
Sultan Vahdettin'in pulları. Yani Sabiha Sultan'ın babasının pulunun yapıştığı pasaportuna babasının pulunu yapıştırıp koymuşlar. Yok devletin parası. Enteresan. Fakat şey tek de değil. Şimdi vizalar hepsi alınmış önceden gidiş şeyleri. Aa, şurada enteresan bir madde var. Neredeydi o? Porale bir şey diyor şurada. Bulamadım. Trenle gidecektir falan diyor. Bir yerde de dönüşü yoktur. Sadece çıkışa mahsustur diyor.
Hmm. Tek yönlü.
Murat Bey, ona bakarken bir şey sorabilir miyim?
Şimdi bir dakika soramazsınız. Şurayı bitireyim de öyle hanımefendi.
Sen sor, boş ver.
Ben soracağım yine de siz cevap vermeyin.
Şimdi enteresan tarafı, bölmeyin, seyirciler bir şey yapıyorlar, bölmeyin. Burası önemli. Siz buraya bakın, buraya, buraya. Sabiha Sultan iki çocuğu. Neslişah Sultan,
Hmm.
Ay güzelliklerine bakar mısınız?
Hanzade Sultan.
İnanılmaz güzeller.
Şurada da şeyi göster.
Aa efendim evet. Şu şeyin arkasını ilk gün gösterelim de. Şeyi, arkadaki, neydi bunların ismi, resim,
Resimleri ilk gün.
Ağızlarının burunlarının
Karşı.
duvardakileri.
güzelliği çok çizilmiş gibiler.
İlk gün, ha efendim şu çocuk, şu başta gördüğünüz Hanzade Sultan en başta.
Göstermedi, dur.
Göstermiyorlar.
Göstermedim daha, ben bu gözlükle görmüyorum çünkü.
Bir dakika.
Göstermedi, göstermedi.
Kamera almıyor mu orayı?
Alıyor, alıyor. Murat Bey'in arkasına.
Şurayı gösteririz arkadaşlar.
Evet, evet.
Ha, bu Hanzade Sultan, yanındaki Neslişah Sultan.
Şimdi gösteriyor. Biraz yana kayabilirsek.
Biraz yana kayalım öbür tarafa.
Yalnız ahşap şeyin arkasında Murat Bey.
Ahşap şeyin arkasında biraz. Ay ne zor.
Evet, şimdi yarım gözüküyor.
Çok görünmüyor.
İlk gün yarın Peru'ya gidiyor.
Niye?
4-5 günlük özel işi varmış onun için. Şimdi efendim, evet, Neslişah ve Hanzade Sultanlar.
Arkeolojik kazık için. Yan yana gözüküyor.
Şimdi pasaporta geliyoruz. Sürgün pasaportuna. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Hanzade Sultan, Neslişah Sultan ve Sabiha Sultan. Bu. Bir başka sürgün pasaportu göstereyim size.
Peki siz bakarken sorumu sorayım. Sabiha Sultan'ın Mustafa Kemal'le evlenme hadisesi.
Buyurun. Soracağınızı biliyorum da onun için şimdi sırası değil, biraz sonra konuşuruz onu.
Olur mu?
Peki,
Pasaportunu göstermişken konuşalım bunu.
Şunları bitireyim.
hayır, resimlerine bakarken hoş olurdu diye söyledim.
Bir başka pasaport. Canım Sabiha Sultan çok daha güzel fotoğraflarını gösteririm ben size. Evet efendim. Gene Türkiye Cumhuriyeti yazılmış, çizilmiş. Ya Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi hükümeti çizilmiş. Türkiye Cumhuriyeti yazılmış. Republik Türk.
Hmm.
Türkiye Cumhuriyeti elle yazılmış düşünün. Ömer Faruk Efendi, Fili Vahdettin, Abdülmecid Efendi'nin oğlu Ömer Faruk Efendi. Ömer Faruk Efendi bin Abdülmecid Efendi diyor. Şimdi Dolmabahçe diye bir yerde oturuyormuş. Saraydan burası.
Dolmabahçe.
Dolmabahçe diyor. Ah işte. Sadece gidişe mahsustur.
Tek yönlü.
Süleyman sadece çıkışa mahsustur diyor. Dönüşü yok. Şöyle vizaları şeyleri falan hepsi. Ve zamanla çok dolaşmışlar. Şu son sayfaya bakıyoruz şimdi. Evet, fotoğrafı burada. Sultan Vahdettin'in damadı Neslişah ve Hanzade ve Necla Sultanların babası Fenerbahçe Kulübü'nün ilk başkanlarından Ömer Faruk Efendi.
Babaları.
Evet, bu pasaport. Bir son bir pasaport daha göstereyim size. Bu yangından kurtarılmış, yanmış. <coughs> Enteresan bir pasaport bu da. Aynı şekilde elletmem efendim.
Elletmiyor ama yanlış.
O prensiptir. Belge elletmem.
Birazdan üzerine su döker.
Tükürür.
Şimdi efendim Erhan'cığım Allah aşkına espri yapma. Efendim şunu göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir pasaport gene.
Ay bir de şlap diye ses çıkartıyor. Bayılacağım valla. Buna elletmiyorsun. Sadece bir tarihi bir belgeye dokunmuş olayım.
Benim başka Fatma Hanım. Fidu Murat Han.
Aa.
Sultan 5. Murad'ın kızı Fatma Sultan'ın pasaportu. Pullar gene aynı amcasının yani Sultan Vahdettin'in pulları. O da babasının kayınpederinin pulları, onun pulları. Budapeşte'ye gidiyorlarmış. Sadece çıkışa mahsustur diyor. Şurada da
Nereye gitmek istedikleri soruluyor mu?
Fatma Sultan ve üç çocuğunun fotoğrafı.
Hmm.
Rahmetli Celal Bey, Celal İris. Diğer çocukları. Nereye gitmek istedikleri soruluyor. Çünkü ona göre vize alıyorlar.
Hmm.
Bu dökülüyor çünkü yanmış bak şeyini. Kağıdı çıktı.
Murat Bey bu sizin. Siz kimseye geri vermiyorsunuz değil mi bunları? Bunlar sizin.
Ona bana hediyeydi. Evet benim tabii. Evet bunları da koyduk.
Şeyin pasaportu yok muydu sende? Vahdettin'in eşi. Eşlerinden.
Hangisi?
O pasaport şu, göstereyim onu.
O enteresan bir pasaport, evet.
Burada, burada, burada. Bu. Şunu gösteriyoruz efendim. Bu çok enteresan bir belgedir.
Sultan Vahdettin'in başkadın efendisi, yani imparatorluğun aslında son imparatoriçesi.
Nazik Eda.
Evet, Emine Naziketa Kadın Efendi'nin
O da çok güzel bir kadın.
pasaportu. Evet, abaza güzeli.
Çok güzel bir kadın.
Marşandır, evet. Şimdi efendim bu onun pasaportu ama bu çok değişik bir pasaporttur. République Française, Fransa Cumhuriyeti. Passeport à l'étranger, yabancı pasaportu. Şimdi çeviriyorsunuz. Nasyonalite, milliyeti Otoman, <laughs> Osmanlı. Ne zaman verilmiş ama?
Tamam.
18 Ağustos 1930'da verilmiş. Çünkü vatandaşlıkları yok. Gidenler vatandaşlıktan da çıkartılmış. Son Altesse Impériale, yani Majesteleri Prenses Nazikeda ne à Konstantinople.
İstanbul doğumlu.
İstanbul'da doğan Majeste Prenses Son Altesse Impériale, İmparatorluk Prensesi Nazikeda. Şimdi Nice'de verilmiş. Altında imzası Nazikeda. Şu fotoğrafında bir imparatorluğun yıkışını biraz yaklaştırabilirsek arkadaşlar bütün yüzünü görürsünüz. Evet. Şuraya yaklaşabiliyor muyuz acaba?
Düz tut da ayarlasınlar. Biraz daha bir. Evet.
Evet.
Hanedanın çöküşü.
İmparatorluğun efendim son imparatoriçesini görüyoruz. Sultan Vahdettin'in başkadın efendisi Emine Nazikeda kadın Kahire'de sürgünde vefat etmiştir.
7 senede. Senede.
Onun Fransız vatansızlar pasaportundaki fotoğrafı. Evet. Bu. Daha var başka pasaport. Mesela şurada enteresan bir pasaport var. Bunun sırası gelince konuşacağız. Şu. Türkiye Cumhuriyeti Diplomatik Pasaportu.
Hmm.
Kimin o?
Bunu konuşacağız. Bu Atatürk'ün emriyle verilmiş. Çok özel bir pasaporttur. Atatürk vefat eder etmez iptal edilmiştir. Sahibi Türkiye'den hemen çıkartılmıştır. Ama sonra özel bir kanunla geri alınmıştır.